Herkese merhaba. Bu eğitim videomuzda BESYönet web sitemiz üzerinden deneyimleyebileceğiniz emeklilikte birikim ve geri ödeme projeksiyonu hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle web sitemize kayıt olurken belirtmiş olduğunuz e-posta adresiniz ve şifreniz üzerinden sitemize giriş yapıyorsunuz. Sitemize giriş yaptığınızda sağ tarafta siyah alanda B E S projeksiyon sekmesi var. B E S projeksiyon sekmesine tıkladığınızda emeklilikte birikim ve geri ödeme projeksiyon sayfamıza, simülasyon sayfamıza erişebileceksiniz. Burada gördüğünüz üzere simülasyonların yapılabilmesi için bazı alanlar var. Bilgi girişi yapılmış bazı alanlar var. Siz eğer Takasbank verilerinizi daha önce yüklediyseniz bu alanlar Takasbank verilerinizden rafine edilerek otomatik şekilde dolu gelmektedir. Ee, örneğin buradaki başlangıç birikim tutarı sözleşmelerinizdeki birikiminizi göstermektedir. Gene devlet katkısı birikim tutarı devlet katkısı hesabınızdaki birikimi göstermektedir. Aylık katkı payı, mevcut yaş ve giriş yaşı bilgisi de Takasbank verilerinizden rafine edilerek getirilmiştir. Burada giriş yaşı bilgisi Takasbank verilerinizden getirilmesine karşın en son sözleşmenizdeki sisteme giriş tarihinizi, sözleşmenizin kuruluş tarihini ifade ediyor. Dolayısıyla başka şirketten aktarımla kurulan bir sözleşmeniz varsa giriş yaşını kontrol etmeniz gerekebilir. Çünkü Takasbank verilerinde önceki şirkette sözleşmenin kuruluş tarihi bilgisi yer almamaktadır. Bu bilgilerin haricinde ek parametreler de söz konusu. Dolayısıyla simülasyon kapsamında, projeksiyon kapsamında kullanılacak reel getiri oranı, yıllık katkı payı artışı, yönetim gider kesintisi, devlet katkısının esas yıllık brüt asgari ücret tutarının artışı gibi parametreleri de dilerseniz değiştirebilirsiniz. Sadece bu ek parametreleri değil, Takasbank verilerinizden rafine edilerek getirilen size özel bilgileri de dilerseniz değiştirebilirsiniz. Dolayısıyla bu bilgilerle hesapla butonuna bastığınızda emeklilik tarihine kadarki birikim projeksiyonu oluşturulup çubuk grafik şeklinde karşınıza getiriliyor. Çubuk grafikte e, ödediğimiz ana para, yani yatırıma yönlenen kümülatif tutar bilgisi. Bu yatırıma yönlenen kümülatif tutarın getirisi N E M A. E, ayrıca devlet katkısı hesabımıza devletin ödediği katkı tutarı, buna da ana para diye ifade edebiliriz. Ve devlet katkısının getirisi bilgileri ayrı ayrı gösterilmekte. Bu bilgileri kontrol ettikten sonra, inceledikten sonra emeklilik döneminde ulaşacağımız birikim tutarını geri ödemeye aktar butonu ile Geri ödeme projeksiyonu tarafına geçebiliriz. Geri ödeme projeksiyonunda doldurmamız gereken e, bir iki ufak bilgi var. Bir tanesi e, nasıl bir emeklilik geliri istediğimiz. Dolayısıyla belirli süreli gelir mi talep ediyoruz? Yani on beş yıllık, yirmi yıllık bir e, düzenli gelir mi istiyoruz? Yoksa belirli bir aylık, belirli tutarda bir gelir mi istiyoruz? Önce bunu tercih etmemiz gerekiyor. Belirli tutarda gelir istiyorsak aylık on bin lira, on beş bin lira bir gelir talebimiz varsa bu seçeneği seçip buraya talep ettiğimiz reel aylık maaş tutarını yazıyoruz. Yok hayır, ben on beş yıl boyunca, yirmi yıl boyunca düzenli gelir almak istiyorum diyorsak burada da belirli süre seçeneğini seçip kaç yıl boyunca düzenli gelir almak istediğimizi yazıyoruz. Ve hesapla butonuna basarak emeklilik dönemine ilişkin projeksiyonu da görüntüleyebiliyoruz. Emeklilik dönemindeki maaş tutarımızın, reel maaş tutarımızın gelişimini, e, emeklilik dönemimizin başındaki birikim tutarımızın reel gelişimini e, sistem hesaplayıp e, aktif dönemimizde, yani biriktirme dönemimizde ürettiğimiz grafiğin yanına koyuyor ve karşımıza getiriyor. Burada istediğimiz grafik öğesini kaldırıp kalan kısma daha detaylı bakabilmemiz mümkün. Dolayısıyla bu simülasyonu, emeklilikte birikim ve geri ödeme simülasyonu, kendi finansal durumumuz ve emekliliğe dönük planlarımızı daha detaylı görüntülemek ve sağlıklı bir emeklilik planlaması yapmak için tekrar tekrar kullanıp inceleyebilmemiz mümkün.